Ortaokul Matematik Tayfa kanalından herkese merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün beşinci sınıflarımızla birlikte e, kesirlerle işlemler konusuna giriş yapacağız arkadaşlar. Ve ilk konumuz bir doğal sayıyla bir kesrin karşılaştırılması sevgili arkadaşlar. E, bu karşılaştırmayı yapacağız. E, arkadaşlar derslik nokta com'dan Saadettin Karaaslan hocamıza ait olan bir e, çalışma yaprağı. Kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Çocuklar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Hadi başlayalım bakalım. Doğal sayıyla kesir nasıl karşılaştırılıyor? Şimdi arkadaşlar bir doğal sayıyla bir kesri karşılaştırırken üç farklı durumum var. Mesela kesirli sayı tam sayılı kesir olabilir. Böyle durumda tam kısımla doğal sayı karşılaştırılır. Arkadaşlar kesirli sayı tam sayılı bir kesir olabilir. Tam kısımla doğal sayı karşılaştırılır. Mesela şunun gibi arkadaşlar. Burada kesirli sayı tam sayılı kesir, bakın beş tam bir bölü üç. Bu altı tamla beş tam karşılaştırılıyor. Yani şuradaki e, basit kesir karşılaştırılmıyor. Buna göre kesirli sayı bileşik kesir ise arkadaşlar bileşik kesir neydi çocuklar? Ya e, payı paydasına eşit, yani payla payda birbirine eşit arkadaşlar. E, mesela beş bölü beş gibi. Ya da neydi çocuklar? Payı büyük, üst taraf yani, paydası küçük olan kesirlerdi. Yani bunlarda da şöyle belirtiyoruz. Mesela beş bölü iki gibi. E, bileşik kesir olduğunda da arkadaşlar bileşik kesir tam sayılı kesire çevriliyor. Mesela on altı bölü üçü e, ve otuz dört bölü üçü tam sayılı kesire çeviriyoruz. Nasıl çeviriyorduk arkadaşlar? Bileşik kesri tam sayılı kesre. on altıyı üçe bölüyorduk değil mi? üç kere beş on beş, kalan kaç? bir sevgili öğrencilerim. Şu bizim tam kısmımız oluyordu. Şu arkadaşlar paydamız oluyordu. Şu da payımız olduğunu söylemiştik. Yani beş tam bir bölü üç. Gördüğünüz gibi beş tam bir bölü üç. Ee, bileşik kesri tam sayılı kesre çevirdikten sonra karşılaştırmayı yine yapabiliriz. dokuz tam her zaman beş tamdan büyüktür arkadaşlar. yedi tam bunu çevirdiğimizde otuz dört bölü üçü on bir tam bir bölü üç. yedi tam her zaman on bir tamdan küçüktür sevgili öğrencilerim. üç. Kesirli sayı basit kesir ise, basit kesirde arkadaşlar payı küçük, paydası büyük olandı. Basit kesirlerde daima sıfırla bir arasındadır. Yani bir tam bile olamamış şeklindeydi. Evet, şimdi örneklerde daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Başlayalım örneklerimize.
Aşağıdaki boşluklara büyüktür, küçüktür veya eşittir sembollerinden uygun olanları koyalım. Şimdi arkadaşlar burada tam sayılı kesir var değil mi? Şöyle göstereyim. Tam sayılı kesrimiz var. Gördüğünüz gibi tam sayılı kesir olduğunda ne yapıyorduk arkadaşlar? Direkt tam kısımları karşılaştırabiliyorduk. altı tam mı büyük, beş tam mı? Tabii ki altı tam daha büyüktür. Şimdi şöyle tam sayılı kesir olan var mı başka? Onlara bakalım önce. Mesela şu. Arkadaşlar on bir tam, yedi tam. Hiç bu basit kesir beş bölü yediye bakmanıza gerek yok. on bir tam mı daha büyük çocuklar? yedi tam mı? Tabii ki on bir tam daha büyüktür. Şimdi on iki tam, on bir tam arkadaşlar. Basit, e, basit kesire bakmıyoruz. on iki tam daha büyüktür. Buraya bakalım. dokuz tam, on bir tam. Arkadaşlar hangisi daha büyüktür? Tabii ki on bir tam daha büyüktür. Yani dokuz tam küçüktür arkadaşlar. E, tam sayılı kesirleri hallettik. Yani tam sayılı kesir olduğunda direkt tam kısma göre karşılaştırma yapabiliyorum sevgili öğrencilerim. Şöyle çizelim. Evet, bunlar da bu şekilde tam kısma göre karşılaştırma yapabiliyorum. Şimdi neydi sevgili öğrencilerim? Bileşik kesir olduğunda nasıl bakıyorduk? kırk üç bölü beşi e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam sayılı kesre çeviriyoruz. Yani kırk üçü beşe bölüyoruz. kırk üçte beş kaç kere çocuklar? beş kere sekiz kırk. Kalan arkadaşlar üç. Yani e, şu biliyorsunuz ne oluyordu? Tam oluyordu. Burada şöyle göstereyim size. sekiz tam arkadaşlar üç bölü beş. Şimdi çocuklar burada da yedi tam var. yedi tam mı daha büyük? sekiz tam mı daha büyük? Tamlara göre karşılaştırabiliriz. Tabii ki yedi tam daha küçük arkadaşlar. Burada da şu şekilde küçüktür sembolü koyuyoruz. Yine bileşik kesir arkadaşlar yirmi dördü on ikiye böldüğümüzde şöyle göstereyim. iki tam gelir, tam bölünür. Bu da iki tam. Arkadaşlar iki tam iki tama nedir? Eşittir. Eşittir de koyabiliyorduk gördüğünüz gibi. Ee, bu şekilde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir de basit kesir yapalım. Mesela basit kesir olduğunda ne yapıyorum? dört bölü dokuz. Basit kesirler arkadaşlar sıfır ile her zaman bir arasındaydı. Yani bir tam bile olamamışlar. O zaman üç tam haliyle bundan ne olur? Ee, büyük olur arkadaşlar. Bu şekilde belirtebiliyoruz sevgili öğrencilerim. Yani tam sayılı kesir gördüğümde tama göre tamları karşılaştırın. Bileşik kesir gördüğümde bunu tam sayılı kesire çevirin. Basit kesir gördüğümüzde de arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Ee, zaten basit kesirler sıfır ile bir arasında deyip e, buradaki doğal sayıya göre sıralama yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Şurada örneklerimiz devam ediyor. Mesela yirmi dokuz bölü on beş. Arkadaşlar yirmi dokuz bölü on beş ne, nasıl bir kesirdir? Bileşik kesirdir değil mi? Bileşik kesirse o zaman ne yapmamız lazım bizim bunu? Hemen tam sayılı kesire çevirmemiz lazım. Yani yirmi dokuzu on beşe böleceğiz arkadaşlar. Bir kere bir kere on beş, on beş kalan on dört. Yani bir tam çocuklar on dört bölü on beş. Şimdi yedi tam mı büyük, bir tam mı büyük? Burada da yedi tamla karşılaştırıyoruz. Tabii ki yedi tam daha büyüktür. Şu şekilde büyüktür işaretimizi koyuyoruz. Buna bakalım. kırk dördü on beşe böldük çünkü bileşik kesir. Arkadaşlar önce bunu tam sayılı kesire çevirelim. kırk dördü on beşe bölelim. iki kere iki kere on beş otuz yapar. Kalan on dört. Yani arkadaşlar ne çıktı? iki tam on dört bölü on beş geldi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. iki tam on dört bölü on beş. O zaman karşıda ne var? on bir tam var çocuklar. iki tam mı daha büyük? on bir tam mı daha büyük? Tabii ki iki tam daha küçük olmuş oluyor sevgili öğrencilerim. altmış yediyi on üçe bölelim. Önce bileşik kesri tam sayılı kesre çeviriyoruz. Ee, arkadaşlar beş kere beş kere altmış beş yapar. Kalan iki. Çocuklar ne olur o zaman bu? Şu beş tam beş tam iki bölü on üç. Karşıda da on üç tam var. Bakın. Şimdi beş tam mı daha büyük, on üç tam mı? on üç tam daha büyük. Yani beş tam daha küçük olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde e, çocuklar ne yapabiliyoruz? Bir doğal sayıyla bir kesri karşılaştırabiliyoruz. Ama kesrin çeşidi de önemli tabii ki. Şimdi yandaki sorumuza bakalım. Aşağıda şema halinde verilen soruları çözünüz. Arkadaşlar bunların sonuçlarına bakacağız. beşten küçük mü, beşe eşit mi, beşten büyük mü şeklinde karar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi ee, mesela şöyle düşünelim. Tamlılarda sıkıntı yok. Bunlara dokunmayın arkadaşlar. Çünkü tam sayılı kesir benim istediğim şekilde sıralamama e, müsaade ediyor. Biz şunlara bakalım. Şu da basit kesir. Bu da basit. sekiz bölü dokuz basit kesir biliyorsunuz. Buna da dokunmayın. Çünkü bunlar da sıfır ile bir arasında. on bir bölü üç ile on yedi bölü dört bileşik kesir. Onları bir çevirelim arkadaşlar. on biri üçe bölelim. on birin içinde üç kaç kere? beş kere. beş kere üç on beş. Çocuklar e, pardon beş kere dedik. on birin içinde üç arkadaşlar üç kere. üç kere üç dokuz. on birden dokuz çıktı iki. Ee, yani arkadaşlar şurada ben tekrar göstereyim hata olmasın. on bir bölü üç. üç kere üç dokuz. Kalan iki. Yani arkadaşlar şunu üç tam iki bölü üç olarak düşünerek yapmamız lazım. üç tam iki bölü üç. Şimdi on yedi bölü dörde bakalım. on yediyi dörde bölerek bunu bileşik kesir yapalım çocuklar. dört kere dört on altı, kalan bir. Bu da arkadaşlar dört tam bir bölü dört. dört tam bir bölü dört. Bu da dört tam bir bölü dört. Şimdi çocuklar beşe eşit olan var mı? beş tama eşit olan var mı burada? Yok. beş tamdan küçük olan, beş tamdan küçük olan şu var. üç tam. Yani on bir bölü üç var. Başka beş tamdan küçük olan şu var. üç tam iki bölü beş var. beş tamdan küçük olan arkadaşlar sekiz bölü dokuz var. beş tamdan küçük olan dört tam bir bölü dört var. Yani on yedi bölü dört. beşe eşit yok. beş tama eşit yok. beş tamdan büyük olan da bu var arkadaşlar. yedi tam dört bölü beş şeklinde oluyor. Evet, şimdi alttaki sorumuza bakalım. Belki burada karışmış olabilir. Hemen arkadaşlar şu tamlara dokunmayın. Bunlar aynı kalsın. E, hatta bu dört tamdan büyük. Yazın direkt buraya. dört tam bir bölü iki dörtten büyük. Bir de dört tamdan küçük bu var arkadaşlar. Şu ikisini eledik. üç tam bir bölü beş. Şimdi bileşik kesir, bileşik kesir, bileşik kesir. Ne yapacağız arkadaşlar? Bunların hepsini tam sayılı kesire çevireceğiz ve o şekilde yapacağız. Mesela bir tanesini yapalım. yirmi üç bölü dördü yapalım. dört kere beş yirmi arkadaşlar. üç. beş tam. Bu tam oluyordu biliyorsunuz. Bu üç, bu da dört. beş tam üç bölü dört. Bu da arkadaşlar dörtten büyük bir değerdir. Çünkü beş tam. Bu şekilde arkadaşlar bunları tam sayılı kesire çevirdiğimizde dört tamdan büyük mü, dört tama eşit mi, dört tamdan küçük mü şeklinde kolaylıkla sıralayabiliyoruz sevgili öğrencilerim. Bu soruda size ödev olsun. Bir sonraki e, dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.